Galeri yetmiş yediden çıktık ve son mekanımıza giriyoruz. Burası da Muradiye Han. sekizinci mekanımız. Ve burası da tek katlı olması lazım galiba. Bakalım hemen. Hmm. Şu an kendimi bir inşaatta gibi hissettim. Aa bak burada maden. Maden çıkarımını, maden çıkarmayı anlatan bir sergi. Maden çıkarırken geçirilen süreçler anlatılıyor. Tek katlı bir sergi. Burada bir kitapçık da var. Çiğdem merakla inceliyor şu an kitabı. Bu eser, yani şu kitaptaki karşımızda hemen.
Aa, bu altın çıkarmak için.
Hepsi bağlantılı o zaman birbiriyle. Bak orada da bir altın eser vardı.